Son günlerde devletin tüm kurumlarına fiber saldırı yapıldığı söyleniyor. Bazı siyasetçiler var, diyor ki bu sadece bizim ülkemizde değil, başka ülkelerde de var. Başka ülkelerdeki yolsuzluk, ahlaksızlık, onursuzluk ya da hırsızlık var diye bizim ülkemizde de mi olacak? Bir siyasetçi bunu nasıl söyleyebilir? Tabii sahte diploma alanlar var. 6 üniversite bitirdiğini iddia eden, 2 doktora yaptığını iddia eden var. Bir siyasetçinin kardeşi bu. Acaba burs da almış mıdır? Öyle ya, 6 üniversitede okuduğuna göre mutlaka büyük burslar da almıştır. Bunların da araştırılması lazım. Siz bu gençlerin geleceğini çaldınız. Yaşamlarını çaldınız. Şimdi de Milli Eğitim Bakanlığı'nı milli olmaktan çıkardınız. Üniversiteleri bilim yuvası olmaktan da çıkardınız. Yeter artık. Oyları çaldınız, diplomaları çaldınız, ülkemizin geleceğini de çaldınız. Buna asla izin vermeyeceğiz. Başka ülkelerde yapılıyor diye bunu meşru göremezsiniz. Buna haklılık payı veremezsiniz. Yeter, yeter, yeter artık.